Biz 300 gram değil, Kütahya'da 400 gram pidemizin 12,5 lira olması hakkında çalışmalarımızı yaptık ve tarifelerimizi bu konuda aldık. Şu anda Kütahya'mızda 400 gram pide 12,5 lira olarak satışa sunulacak. Federasyonumuzun da Sayın Başkanımızın da açıkladığı gibi Türkiye genelinde kilogramı 33 liraya gelmek kaydıyla gram ve fiyat değişiklikleri Türkiye genelinde olacak. Büyük şehirlerimizde şu anda 300 gram 10 lira olarak belirlenmiş durumda. Özellikle Ankara'da. Bu da zaten gündeme gelmişti. Türkiye genelinde 33,33 kuruş olmasına rağmen biz 32 lira gibi kilogram bazını aşağıya çekmiş olduk. Halkımızı da düşünerek elimizden geleni yapmaya çalıştık. Özellikle yumurta ve susam Ramazan ayında çok afaki fiyat farklılıkları gösterdiği için onunla ilgili bir tarife talebimiz olmadı. Bunu fırıncıyla az önce toplantımız vardı. Toplantımızdan çıkmış olduk. Fiyatımız da 18 lira olarak yumurtalı bol susamlı fiyatımızın 18 lira olması konusunda mutabık kaldık. Hamursuzumuz var. Ramazan özel biliyorsunuz. O da 400 gram. O da içinde yoğurt, yumurta olmasına rağmen pideyle aynı fiyat olsun dedik. Hamursuzumuz da 12,5 lira. Ekmek ve diğer çeşitlerimizde çok bir değişiklik yok zaten. Onlar aynı fiyatta devam edecek Allah'ın izniyle. Halkımız hani sosyal medyada biliyorsunuz hani 10 lira gibi bir lanse var. Bu gram olarak 100 gram farkımız var. 100 gramın farkının da 12,5 liradan daha fazla olması lazım. Ama biz bunu 2,5 lira gibi rakamda tutarak Sayın Belediye Başkanımızın Vali Bey'le de görüşmelerimiz sonucunda Ticaret Odası ve Esnaf Odaları Birlik Başkanımızla mutabakatlarımız sonucunda bu fiyatın 12,5 lirada sabit kalmasını özellikle tutmaya çalıştık.